Yüzükler de 50 lira 100 lira arasında değişiyor. Orada bir gitar mı var? Evet. Evet, bir gitar var o tarafta. Gitar çok güzel gitar. Burada Kadıköy, Moda, Kastamonu vardı, satılmış bak, görüyor musun orada? Tom, Kadıköy, Moda. Sol tarafımızda Elvis Presley çalıyor. Daha çok kendimi Kaliforniya'da gibi hissettim. Marka çantaları gösterelim. Marka çantaları geçtik ama. Marka, bizim çantacı bir abimiz vardı, o gelmedi. Burada şapkalar 100 lira. Bayan iç giyimlikleri 100 lira, 200 lira. Şu sabahlıklar 125 liraya var şu şekilde. Evet, burada ne varmış? Parça 50 lira demiş. Orada çantalar var. O da 50 lira ama marka mı değil mi? Bakalım ya. Belki anlarsın. Yok, burada çok fazla bir şey yok. Ekrana bir şey geldi. Hemen ona bir tıklayayım bir saniye. Bu ne geldi böyle? Evet, bunu da okey dedik. Ben Edirne'den seyrediyorum. Burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı.
Yayın yapıyor.
<laughs> Merhabalar.
Çok izliyor ha. Ben de izliyorum ha.
Sen de mi izliyorsun?
Vallahi çok izliyorum.
Tebrik ederim. Instagram'a bekleriz. Orada da güzel.
İçerik ne abi? Ne üretiyorsun?
<coughs> Devam ediyoruz. Arkadaşlar var bakın, izleyenler görüyor, tanıyor artık, sesten tanıyorlar. Buradaki Vans'lar 250 lira. Bayanlar. Duyuyor musunuz bayanlar? 37, 38, 39, 250 lira. Zemin lambası lütfen. Şunlar mı? Bunlar pahalı. Yani fiyatlarını bilmiyorum ama bana göre biraz pahalı geldi. Selamünaleyküm, kolay gelsin.